Şükürler olsun. Çok mutluyum.
Ne söyleyeceksiniz?
Bir açıklama yapar mısınız? Şükürler olsun.
Ne söyleyeceksiniz?
Ne söyleyecek? Şükürler olsun. Şükürler olsun. Nilda. Nilda.
Bugünü, bugünü aylardır bekliyorduk. Arkadaşlar,
Arkadaşlar
Ne söyleyeceksiniz efendim?
Çok mutluyuz. Adalet yerini buldu. Çok teşekkürler. Teselli etti.
Bekliyor muydunuz böyle bir karar?
Şükürler olsun Allah'ım.
Bekliyor muydunuz?
Şükürler olsun.
Arkadaşlar Geniş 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 biraz.
Biraz açılın. Şükürler olsun.
Geniş arkadaşlar, geniş geniş geniş.
Çok mutluyuz.
Sen bir saniye.
Tahliye. Evet, tahliye.
Dilan Hanım, bugün Engin Bey'e kavuşacak mısınız? Neler söyleyeceksiniz?
Telefon.
Bu anı, bu anı ne kadardır bekliyordunuz?
Çorlu'ya.
Engin Bey aldı.
Mutluyuz, çok mutluyuz. Şükürler olsun. Türk adaletine sonsuz teşekkür
Çok teşekkürler.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Devletimiz sağ olsun. Devletimiz Adaletine
Şu anda ikinci şu anda ikinci
Çok mutluyum.
Karar açıklandı. Hakim Engin Polat'ın ve dört Engin Polat
Evet. Alo. Alo. Tahliye oldular. Nilda'yı uyandır. Nilda'yı uyandır. Yanına git hemen konuşmam lazım. Dikkat arkadaşlar. Bunu kaydet Nilda'nın sesini. Ellerim kapat. Tamam Roza'ya.